on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydin?
on bin dolar karşılığında pişmiş mi?
Fark etmez.
Yerim.
Yer misin?
Evet.
Neden?
Yani e, on bin doları ne amaçla kullanacağıma bağlı. Eğitime ve kendi ihtiyaçlarımı kullanacağım için yenir.
Düşünmeden yerim.
Düşünmeden yerim. Bugün e, on bin dolar güzel para yaptığı için yerim. Yani sonuçta hani işlediğimiz günahlara bakarsak bir domuz eti mi kalmış yani? Hani yalan söylüyor muyuz? Söylüyoruz. İşte onu yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Yani tabii kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hani yapmamamız lazım ama ekonomik şartlarda öğrenci olarak yeriz yani.
on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydin?
Yerim abi.
Yer misin?
Yerim.
Neden?
on bin dolar iyi para abi.
İyi para diyorsun.
Evet abi.
Para için mi?
Evet abi.
bin dolara?
Onu da yerim. <laughs> Abi ben merak ediyorum zaten tadını, biliyor musun?
Evet.
Ya ben elli liraya da yerim.
Hadi ya.
Vallahi yerim.
on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydiniz?
Şimdi şöyle diyeyim abi sana. on bin dolar yani Türkiye Türkiye parasıyla iyi para ama buradaki arkadaşlar zina yapar, abdestsiz gezmez. Haram yer, kötü kötü söz söylemez, içki içer, her neyse abi. Şimdi şu genellikle soruların cevabı yemem olacak ama domuz etinden daha büyük günah yedikleri için abi domuz eti de yesinler yani ben.
Sen yer miydin?
Yani ben biz biraz dikkat ettiğimiz için bu konulara cevabım hayır olacak da bu konulara biraz dikkat ediyoruz abi dini açıdan. Benim cevabım hayır.
Yurt dışında yaşıyorsun sanırım.
Bir ay biraz öyle.
Hiç e, yedin mi orada? Denk geldi mi?
Bir kere yanlışlıkla yedim. O da şöyle oldu. Ben normalde söylemiştim restoran. Dedim bir ta, salamlı pizza istiyorum ama domuz eti olmayacak. Yanlışlıkla domuz salamı koymuşlar. Eşim uyardı, kokusundan anladı. Oradan çıkarttım, yemedim tabii ama çöpe attık.
Dikkat edin.
Yani biraz dikkat ediyoruz.
Siz yer miydiniz?
Ben Türkçe bilmiyorum.
on bin dolar karşılığında üç yüz yirmi bin yapıyor. Domuz eti yer miydiniz?
Ne yen? E,
Domuz eti.
dünyayı da versen yemem domuz eti.
Niye abi?
Ben asla yemem. Ha şimdi e, çapraz soruyu alacaksın, anlıyorum. Diyeceksin haram. Evet, haramsa işte fa- farklı haramlar var. Onu niye yapıyorsun da bunu niye yapmıyorsun?
Evet.
Öyle bir soru soracaksın herhalde, doğru mu?
Evet abi.
Ya bir sefer insana iğrenç geliyor. Haram bakımından zaten yemem. Dünyayı verseler ama haramın çok çeşitleri var. Yani keyif verecek çeşitler olduğu zaman toplum keyif verici şeylere hemen yaklaşıyor. O biraz daha iğrenç olduğu için o olmasaydı ya bu toplum herkes yapardı yani.
Olmasaydı o da neyse.
Evet, doğru.
on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydiniz?
Yok.
Neden?
Hiç yemem.
Yemezsiniz. yüz bin
At eti yerim, eşek eti yerim, onu yemem.
at eti. <laughs> on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydin?
Yani yemem.
Neden yemez?
Çünkü haram.
Peki içki içiyor muyuz?
İçeriz.
O da haram değil mi abi?
Olsun. Yani bizim dinimize göre domuz biraz haram olduğu için hiç yemem herhalde.
Dinimize göre içki haram değil mi abi?
Ya arada bir içiyoruz.
Arada bir içiyoruz.
<laughs>
on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydiniz?
Yok. Yemem.
Kaç binde yersin abi?
Yemem. Parayla yemem.
Hiç mi yemezsin?
Yok. Haramdır ya.
Haram olduğu için.
Haram.
İçki içer misin abi?
İçki içiyorum.
Haram değil mi?
Aynen o da vardı. Domuz eti biraz şey ya. Dinimizde. İçki böyle nefisten dolayı da ama domuz eti böyle eşini kıskanmıyormuş, biliyor musun?
Evet.
Onu yiyen insan eşini kıskanmazmış. Ondan dolayı
on bin dolar karşılığında domuz eti yer misin?
Yok abi, yemem ya.
Yemez misin? Şey, içki içer misin?
Gerek yok.
İçki içiyor musun?
Yok. Kullanmıyorum. Yok, kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. Sen kardeşim. Yer miydin? on bin dolar karşılığında domuz eti.
Yemem.
Yemezsin.
İmkanı yok.
Zina?
Ben de yemem.
İçki içer misin?
Çok arada içiyorum zaten.
Neden yemeyiz? Haram olduğu için.
Evet.
İçki?
İçki de haram.
İçki de haram da işte. Yani.
Teşekkür ederim.
Ya o çocukluktan beri böyle kazınmış bir şey. İşte domuz eti haramdır falan tarzı. O yüzden bir ekstra korku var. Yenme, yenmesine karşı ama yani
Peki Avrupa'ya gitsen yaşasan orada?
yok. Abim yaşamış zamanda ekstra dikkat ediyordu helal ürünlere falan filan. Mesela aynı tencerede bir arkadaş domuz eti, bir arkadaşı başka bir şey yapıyordu. Değiştiriyorlardı yani tencereyi falan. Yani dikkat etmek <laughs> gerekiyor.
Teşekkür ederim.